Bugünkü tedavide standart dışında bir tedavi uygulayacağız. Bu tedavimizde her zaman kullandığımız aeratör başlığımızı değil de lazerle dolgu yapacağız size. Lazerle diş çürüklerinizi temizleyeceğiz. Burada kullanacağımız lazer 2780 nanometre dalga boyunda bir erbiyum lazer ve çürüğü ışıkla temizleyeceğiz. Temizleme yaparken dişinize dokunmayacağız. Dolayısıyla da dişiniz üzerinde herhangi bir baskı, basınç, ağrı, hassasiyetiniz olmayacak. Çünkü lazer ışığı çürüğü seçici olarak temizliyor ve dokudan uzaklaştırıyor. Olaya anestezisiz başlayacağız. Genellikle lazerle tedavilerimizde hep anestezisiz yapıyoruz. Eğer sizin hassasiyetiniz olursa veya şey olursa anestezi yapabiliriz. Ama başlangıcımız her zaman anestezisiz başlamak. Lazerle işlem yapılırken kullanılan başlık normalde yaptığımız işlemlere benzeyen başlığa çok benziyor. Buradaki olay bir ışık gücüyle çürüğü temizlemek. Şöyle bir ses duyacaksınız. Böyle bir ses olacak. Dişinize dokunmadan uzaktan diş çürüklerini temizleyeceğiz. İşlemden sonra hastamızın görüşlerini alabiliriz. Tamam mıdır?
Bir kere daha yapayım.
Türkiye'de lazerle diş tedavisi çok fazla yapılıyor. Aslında özellikle hekimlerimizin bu konuda ilgisi çok fazla. Türkiye'de lazer cihaz satışları Avrupa'ya göre çok yüksek oranları, çok fazla ilgi var. Ama hekimlerimiz alıyor, genellikle çok efektif kullanamıyor. Çünkü lazer eğitimleri bizim üniversitedeki eğitimlerimizde verilen bir eğitim değil. Bunun öğrenmek gerekiyor. Biz üniversite olarak Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyoruz. Hem aktif bir şekilde lazerlerimizi kullanıyoruz hasta tedavilerinde, hem de hekimlerimize bu konuda eğitimler veriyoruz. Evet. Bizim bu konuda bir Aachen Üniversitesi ile yaptığımız bir anlaşma var. RWTH Aachen Üniversitesi ile lazer eğitimleri konusunda. Bu eğitimler toplam bir sene sürüyor. Bir sene süresince hekim burada 12 gün bizim burada bulunuyor, üniversitemizde misafir ediyoruz. Teorik eğitimlerin yanında pratik eğitimler de alıyorlar. Hasta uygulamaları, işte cihazların elde kullanılması ve detaylı bir şekilde her yönde uygulamanın öğretilmesi şeklinde ve sonunda bir sınavla belgelerini alıyorlar ama amaç belge değil, amaç öğrenmek. Çok fazla talep var. Aslında diyebilirim ki her gün bir e-mail alıyoruz. Özellikle de Hindistan'dan. Hindistan, Katar, Dubai, bu bölgelerde lazerle çalışmaya başlayan, yeni başlayan hekim çok fazla. Kliniğimizde misafir ettiğimiz hekim çok fazla oluyor. Gelip burada birkaç gün kalıyorlar, beraber tedavileri izliyorlar.
Geçen hafta bir 6 kişilik bir Dubai bayan grubumuz vardı. Ben Perşembe, Cuma günü Bakü'ye gittim, Azerbaycan'a. Oradaki hekimlere eğitim vermek amacıyla. Yani buradaki amaç hem kullanmak hem kullanmayı öğretmek. Şöyle bir düşüneyim, en son bu amaçla gelen bir Dubai'den bir hastamız oldu. Irak'tan bir hastamız oldu. Hani lazerle tedavi etkin bir şekilde yapılıp etkin bir şekilde duyurulursa hastalar için de çok büyük bir avantaj. Dediğim gibi diş hekimlerinin bu konuda hem eğitim almaları hem de etkin şekilde uygulamaları lazım. Hasta için büyük bir konfor sağlıyor. Çürükte görüyorsunuz çok rahat bir şekilde çürük temizliği yapılabileceği gibi yumuşak dokuda işlemler de yapılabiliyor. Diş etlerinde şekillendirmeler yapılıyor, gömülü dişler çekilebiliyor. Ve bu işlem sonrasında hem yara iyileşmeleri çok hızlı, genellikle anestezisiz yapılıyor ve hastanın yüzündeki o şişlik, ödem çok çok daha az oluyor. Ben kesinlikle lazerle tedaviyi çok öneriyorum. Özellikle de çocuk hastalar için. Çocuk hastalar için gerçekten mucize gibi bir şey. Çocuklara anlatıldığı takdirde işte gözlükler takılıp şöyle olacak, böyle olacak çok çabuk tolere ediyorlar. Ve özellikle de diş hekimi fobisi olan hastalar için ben lazerle tedaviyi mutlaka bir denesinler diyorum, vazgeçemeyecekler. Hem kurban ile ilgili hem sigara ile ilgili falan. Açalım şimdi komiteyi. Arttırdım gücü falan. Bir aksilik yaşıyoruz kapıda.
Çekinerek geldim ama çekindiğim gibi olmadı. Gayet iyi. Yok. Ağrı yok. Yani normal bir diş çekimi veya daha önce yapılan işlemlerden gerçekten farklı. Dolgu tedavilerim oldu, kanal tedavilerim oldu ve oradaki ağrılar bunda yok. Yani tedavi olmamış gibi bir durum var. Yani gayet rahat.